E, işin gücün varsa gelme amına.
Ananı s- Aha.
Ne oluyor lan?
Çağla.
Hanımefendi. O bir bayıldı herhalde.
Kızım iyi misin?
Çiçek.
Gençler bir su mu bir şey getirin, şunun yüzüne bir çalalım.
Ay. Abi.
Kızım ne oldu?
Aa, çok kötü uçtum.
Nereden uçtun sen, ne yaptın?
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Dostum, gelin benimle toplanın. Toplanın. Tony için koşmalıyız. Kör Tony'yi öldüremezler. Koşun aşağı, öldürün şunları.
Öldürün lanet olsun.
Hadi.
Ey bu kim?
Adamı başladı çok kalabalık.
Ben Mert'e sıktım tek
Bir, biri daha düştü.
Bak şurada.
Ne o?
Mia, görmüyor musun?
Ya siz departmanda ne yaşıyorsunuz ya? Gerçekten.
Ya biz bir şey yaşamıyoruz. E sen burada bir gece geçirmişsin.
Tam bu otopark. Başarılı. Amına kodum. Aha. Ne yapıyorsun lan, sakin ol.
Bu hal ne?
Ben uyumaya gidiyorum aga.
Yok ya.
Ne Namaz kılan adam değil misin?
var halimde?
Ayıp değil mi böyle oturuyorsun?
Tamam da abi, namaz kılıyoruz diye kötü bir şey mi yaptım?
Tüh.
Allah, nasıl
Aç kıçını başını da aç bir de. Hadi.
Çok ayıp. Çok ayıp. Gel hep birlikte bir toplu namaz kılalım. Ne dersiniz?
Ben başka günler kılıyorum.
<laughs> Gel gel kılalım, niye kılmıyor?
Vah, gözünün çapağını sikeyim, görmüyor musun?
Sey, market
Marketin vergisini ben ödüyor. Aracın vergisini ben ödüyor.
Ben mi ödeyecek?
Marketin parasını sen alıyorsun.
Öteki nereye? Hepsi Tuko'ya gidiyor. Bak bakayım beni. Ah. Ah. Al bak.
Yapma, sıçarım ağzına.
Dostum, pantolonda taşınan şeyin bir tabanca olmadığının farkındasın değil mi?
Bu tabancadan daha tehlikeli.
Silah, silah sekti mi geri gözünü morartır, dikkat et.
Dostum sen benim adamla mı uğraşıyorsun ha?
Senin adamını da sikerim.
Fuck my boy man.
Sözlerine dikkat et bro. Kendine gel. Bak biz çok tehlikeli adamlarız. O telefonunu aşağı indir. O telefonunu aşağı indir adamım, yoksa sarı saçlarını kökünden kazıyacağım.
Biraz. Ee, evet, evet. Burak abin duymasın.
Lan Murat! Buraya gel Murat!
Yoksa var ya, şehirde yatacak yer bulamam çiçek. Aldırırlar seni.
Neyse, tanışmıştık ama ikisi bir arada galiba.
Yok yok bir şey yok.
Severdim babasına, yazık oldu.
Yani Hanzır burada biz bizeyiz.
Evet.
Madem kimse söylemez de zaten. Ben savcının oğluyum.
Benim niye main arabam olmasın?
Ha, olacak mı Nero aldığımız zaman Nero'yu kullan... Ananı sikim detone oldum.
Abi ben...
Bu...
Ne diyorsun lan?
Tamam koymayacağım çantana, korkma lan. Geçmiş olsun. Yakın zamanda bir şey yemeyi ihmal etmeyin lütfen.
Aa, kustum mu ben?
Tamam.
Ne oldu az önce?
Yok, bir şey olmadı.
Kaç gidiyor?
Bir şikayetiniz var mı?
iki yüz kırk falan.
Ne demek? Geçmiş olsun.
Kaç kaç kaç.
Lan ne yapıyorlar lan? Daha yeni yerde olan kadın şimdi neden böyle bir şey yapıyor? Neyse. Neyse bana ne ya. Tansiyon düşmüştür.
Yıkık. Yıkıksın sen.
Olsun olsun tabii olabilir.
Allah belasını verdi işte.
Beço, Beço, Beço.
Allah belasını verdi.
Beço.
Ya.
Gözüm mü karardı oğlum?
Oh nasıl
Hep bunlar hep sağlıksız beslenmekten ya.
Lan ama. Aa, o nasıl bir dönüş amına koyayım ya?
Ne yapıyorsun lan?
Kırmızı
Geliyor, geliyor, geliyorum dur.
Ben kollarımı genişletmeye çalışıyordum. Hemen geliyorsun şey yapıyorsun.
Ee? Ee? Ee?
Bak bak.
Ee?
Adamın yanında kavga mı edelim? Uzaylıların yanında kavga mı edelim?
Ee? Burada, Burada kavga mı edelim şimdi?
He, uzaylıların yanında kavga mı edelim?
seninle? He, Adamın yanında kavga mı edelim ha?
Beyefendi kusura bakmayın da yani görüyorsunuz, görüyorsunuz bak.
Vur, vur hadi. Vur hadi, vur hadi. Vur hadi.
Bana kulaşlanıyor bak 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 bana kulaşlanıyor.
Hadi vur.
Ya ne vuracağım?
Kulaşlanıyor da. Ha, vuramazsın ki zaten. Ha, ne? Ha, nerede?
Ya neden neden?
Ben acımı odamda çekerim.
Hızlı arabayı.
Ya ama beni lütfen artık yerden yere vurmasanız mı? Hola.
Hastaneye çöplüğe mi attın lan bu çocuğu?
Tamam.
Bu arada.
Ben- Köşeye
Oğlum çocuğu ne yaptın?
Oğlum çöpe mi attın herifi?
bıraktım.
Ne yaptın amına koyayım?
Ölsün artık. Evet, çöpe attım.
Allah Allah. Onu oğlum manyak mısın? Ya sikeceğim Efe yapacağın rolü ha amına koyayım.
Harbi çöpe mi attı?
Yok ya orada yapmıştır Efecan.
Üzere. Biz madene gidecekmişiz de. Arkadaşlarımı almak gerekiyor.
Sürünüyor ya.
Hoşçakalın.
Amigo bu çok güzel.
Tam senlik Paco.
Ananlık.
Cici konuşuyor.
Aa.
Ben geliyorum.
Efendim?
İğnem bitmiş.
Toksik böyle malzemeler oluyor bizim burada, biliyor musun? Toksik çöplerin dökülmesi için bir çalışan lazım. İster misin?
Aa, ben kadavra Ben kadavra olmak istiyorum.
İster misin? Kadavra mı? Yok, bence toksik çöpleri dökmeye yardımcı olabilirsin.
Ha, biri ölüyor. Biri ölüyor.
Acaba? Lan. Lan Allah kahretsin, yemin ediyorum kapı, kapı çaldı sandım ya. Kapı kapalıydı, odamın kapısı. Annem geldi sandım. <laughs> Sağa sola bakıyorum boş boş. <laughs> Bir de bu kadar. <laughs> Oğlum bu kapıya bir bakışım var. Aha kapı çalıyor. <laughs> Ananı sikeyim. Kapı çalıyor.
Eller havada bakın.
Tamam. Dikkat edin, birbirinizi koruyun.
Şakası yok artık. Öleceksiniz, çıkamazsınız buradan.
Onurunuzla arkadaşlar. Koşuyoruz arkadaşlar. Koşuyor muyuz? Kardeşlerimizi vurdular ha.
Hadi hadi. Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Tetikte olun.
Hadi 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 hadi.
Kıpırdama, kıpırdama, oynama yerinden.
Kapıyı bulamadım. Sikeyim.
Burayı seri klip al.
Biz ondan bir tane kalmış bu arada. O arabayı kaçırmak istemiyorum.
Tamam canım, özleştim hadi.
Çalışalım sana.
Siktir oradan, özleşmişmiş. Arkanı dönüp gittim para istedik diye amına koyayım.
Seni sike, seni sikerim, küfretme bana.
Belanı sikeyim ben.
Ben de senin hadi.
Öyle eski Kerem yok artık karşınızda. Herkes ayık olsun.
Seni Aha. Sikerim çocuk.
Benim paramı getir bana.
Oho.
Amına koyarım senin paranı da senin de bak ha. Sikerim ben hadi. Otelin ondayım. Kapat lan telefonu.
İlla taktıracaksın kendine. Hadi görüşürüz.
Ana ne oldu?
Bundan, bundan sonra Santos ayağını denk alsın.
Ananı sikeyim.
Yoksa parayı vermeyecek arkadaşlar.
Dinliyorum seni.
Çok mu seviyorsunuz onu?
Seviyorum.
Çok fazla mı seviyorsunuz?
Çok fazla seviyorum.
Geri dönüş yok diyorsunuz yani.
Geri dönüşü yok. Hayır. Maalesef. Kalbimden onu çıkarmadığım sürece geri dönüşü yok çünkü. Kalbimde olduğu sürece yanımda başka birisi olursa yanımdaki kişiye de ihanet etmiş olurum Alfred. Özür dilerim.
Yeah!
Bitmemiş milletin hakkı.
Memur, her yer dolu memur. Kırmızı mavi, kırmızı memur. İndir arabadan ara bizi memur. Dayım yok, sakalım var.
L S P D konuşuyor. Aracı sağa çekin ve motoru durdurun.
Hangi dine mensup olduğu belli değil. <coughs> Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. İllezi et amena ve sekana ve celala minel müslimin. Nimeti celilullah Berekati.
Aynen. Forum driver.
<laughs> Lillah şefaat ya Resulallah.
Aynen.
Neyse tamam, bir dakika. Bu versiyon okey. Bizleri yediren, içiren ve Hristiyanlıkla müşerref kılan İsa'ya şükürler olsun.
Kendimi niyeyse günah giriyor gibi hissediyorum.
Ne oluyor orada?
Burada ne iş var yeşillerin amına?
Bin arabalara bir yolculayalım arkadaşlar.
Lan yavaş.
Dur beni al.
Gerçekten mi?
Bu sikiklerin Latin mahallesinde ne işi var? Bin çabuk.
Siyah örümcek var, siyah örümcek var, siyah örümcek var, siyah örümcek var. Bir şey ver bana, bir şey ver bana. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Burada bir şeyler arıyorum.
Neyle öldüreceğim bunu?
Kissing Simulator oynuyordum, ben anlamadım. Sen niye böyle
Bir sürü oyun var tabletimde. Alın bakın.
Ananı sikeyim.
Sadece on üç dolar.
Sadece on üç dolar öyle mi?
Sakın. Sikan yürü.
Aha! Oğlum kimin amcasına lan?
Orospu çocuğu burnuma vurdu. Ben bu sene ameliyat ettirdim.
Kalk lan yerden. Kalkamaz ki amına koydum amca gel.
Burnuma vurdu piçin oğlum.
Efendim?
Benzin bitti.
Karar verebildin mi?
Alsaydın.
Siz niye almadınız?
Vardı benzini geldiğimizde.
Yoktu benzin.
Elektrikli araba ya, çok çekiyordur.
Çok beraber olmasak da seni seviyorum, unutma. Olur da dönebilirsem ilk senin yanına geleceğim. Seni seviyorum Özgür.
Hayır.
Çok
Kaldım yaralı bozok.
Yapacak bir şey yok.
Yok yok, şu an kalmadı.
Şekeri yaptım azar.
Geçmiş olsun size de.
Deformasyon.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Deformasyon.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bozok sen nasılsın?
Deformasyon.
Baga girdi amına koyayım.
Be, ulan
Lan!
Aa. Yapma.
Lan bıçağı al.
Subhanallah, bir şey oluyor buna, bir şey oluyor.
Lan.
Bir şey oluyor buna.
Tövbe bismillah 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 bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey yapsanız abla, eline alın şu bıçağı.
Ya ne yapayım?
Biri eline bıçak şey at, bıçak atsın ne? Tekme atsın şunu.
Bismillah bismillah.
Eren abla sen Hristiyansın, bir şey yap.
Kolye yere düştü.
Al yerden. Aa, hırlıyor. Hırlıyor. Çarpılamıyor.
Kurt adam oluyor. Amına koyayım, kurt adam oluyor. Ha siktir.
Ne zamandan beri oluyor bu?
E, bugün ya, bugün oldu. İlk defa oldu.
Orospu çocukları.
Evet. Kim olduğunu bilmiyorum da tahminim var, bir bakacağım duruma. Yani çünkü tehdit yemiştim de birinden.
Kimmiş?
Şimdi arkadaşlar şurada
Dur amca.
Ne oldu lan?
Koşan var.
Beni almadın.
<laughs> Gerizekalı ya. Atla lan atla.
Diyorum ki sana bir tane hemşire kıyafeti giydirsek. Kısık sesli konuş.
Evet.
Sonra seni hücreye alsam.
Evet.
Senden ikimiz.
Ben He.
Çayır diyorum. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Hemşire fantaziniz mi kabardı Teğmen?
Bir kabardı biliyor musun? Çok hastanede durdum.
Bana uyar vallahi, Teğmen'den ne yemedim değil mi?
Çok hastanede durdum biliyor musun?
Ba- ama bana şey diyeceksiniz.
<laughs>
Yükselmek ister misin Bozok diyeceksiniz bana.
Evet evet.
Evet. Ben de nasıl yükselebilirim diyeceğim size.
<clears throat>
O zaman bakalım şöyle diyeceksin sen de bana.
Sen bir çok izlemiş gibisin ha Bozok. Sen bir bu konuya hakim gibisin.
Yasaklar masaklar geldi ya, Teğmen departmanında kaldık.
He he, sorma sorma, ben de <laughs> Evet evet, ben de bir tadına, ben de bir tadına baktım.
birazcık izlemiş olabilirim. Evet.
İyi anlaşıyorlar şu anda Berra ile Ares. Böyle bu yani. Sevgili falan değil değiller yani.
Değil mi kızlar? Neydi? Sugar Five mı?
Vallahi Sugar Five'ını bilmem ama.
Bence de güzel kadınlarmış.
Ben göremedim onları. Nasıl
Ar- İnsanlarla aranı bozmuyorsun zaten. Benle tamam söylemezsen benle tam benle benle aranı bozacaksın o zaman.
Tehdit mi ediyorsun sen beni?
Evet.
İyi o zaman sen bilirsin.
Yanlış racon kestik. Taksi burada.
Salak.
Onlar buradan gitmeden araca binmiyorum.
Bunların gitmesiyle ne alakası var? Binip gideceğiz işte arabaya.
Ay alacağım hepsini departmana.
Lanet olsun, gel buraya gel.
Gözünüzü benden alamıyorsunuz ha.
Aynen.
Aynen bayıldım sana biliyor musun?
Görüyorum.
Çok yakışıklısın. Ya, ay.
Ya siktir git ya. Siktir git ya.
Aptal herif ya.
Pislik pislik. Bin şu arabaya, bin şu arabaya.
Kureyz Rabbin nas, Melikin nas, İlahin nas, min şerrin vesvese nas, ellezi yesvisi fi sudurin nas, minel cenneti ve nas. Amin.
Esnaf
Cin çık,
Amin.
Cin çık, cin çık, cin çık.
Ah! Ah! Ah!
Değil mi lan?
Ama çıkardığı seslere baksana.
Yani yüzmeye geldim ben.
Yoksa fuck buddy mi?
Hayır, ben yaşamadım da.
Eski
Bak Alfred da yaşamamış, birbirinizin ilki olun.
Hayır, ben Alfred'i istemiyorum.
Çok tatlı çocuk, çok.
Ha, doğru. Tatlı çocuk.
Pamuk gibi kalbi var.
Ne dediği anlaşılmıyor ama seninki de anlaşılmıyor kızım. Gül gibi geçinir gidersin.
Ne zaman- Ama benim diş tellerim var. Diş tellerim çıktığı anda konuşabileceğim.
Olsun.
Onundakini de ağzındakini de çıkartırız, o da konuşur.
Onun ağzında ne var ki?
Alfred'in ağzında ne var acaba?
Burada söylemeyeyim şimdi. Ayıp olur.
Ağzında bir şey olduğunu bilmiyordum.
Bak kızım, iki dakika gönül eğlendi. Çocuk mutlu olsun. Sen aradın diye ama götü dağıttı çocuk.
Bir şey...
Efecan da aynı yolun yolcusu ya.
He. Gel buraya.
İyi misin?
Gitmiyoruz değil mi?
Nereye gidiyorsun?
Ay!
Ne? Yeni bir, yeni bir hastalık
Saruhan Bey nasıl hapşurdunuz?
Ben grip oldum ya.
keşfedeceğiz.
Amcan diyor ki,
Ne oldu?
Bizimle yaşa.
Çok yaşa.
Sümük çıktı, onu da bir çıkartayım.
Ne oldu?
Oy çok iyi geldi.
Oy.
Ay.
Sabah öpücüğü.
Beni böyle hep öp. Şu an çok mutluyum.
Tamam. Tamam.
Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Anlayamazsın.
Ben de ben de.
Hard rap. Oyundan konuştum.
Senin ben amına koyayım, al şu bezi.
Ne kadar bir şey.
Diyorum ya aramızda bir cenabet var diye.
Hazel dedim ben de işte inanmayınız.
Şu an bulanıyor ama.
Ben, ben gayet sağlıklıyım.
Yani.
Yeter artık sikeceğim böyle iş.
Adam hesabına koyayım.
Sen niye ya? Ben aç değilmişim.
Tamam ben alelim böyle gidelim alelim. Sorun değil. Vela vela ben alt tarafa yüzmeye gideceğim. Ananı şey. <laughs> Nasıl oldu? <laughs> Abi siktir. Ya abi ya. <laughs> Hop buradayım.
Dünyadan uzak bir yer.
Geralt?
Artık bana Geralt demeyi bırak be.
Cesur.
Daha dün bana, daha dün bana orada.
Cesur. Cesur, cesur.
Bir yer tutalım <laughs> dünyadan uzak.
Ben öcüyüm. Mona'yı yemeye geldim.
Aa, sincaplar bastı.
Bir on üç, yedi sonu, on dokuz, on seksen yedi morning good.
Sen, beni var ya.
Allah. Bu ne?
Ee, akşam sekiz buçuk dokuz gibi buralarda mısın?
Evet.
Tamam, bu memur sayısının bir saniye alarm ötüyor benim.
Bulabildin mi parayı?
Hallettim hallettim, Mübeccel teyze bile verdi amına.
Harbi mi?
Ee, istedim yok dedi, tamam dedim. Sonra bir anda çıkarttı on bin dolar verdi. Alacağım altı bin de bana kalır. Neyse anahtarı bende duracak. Bak iyi dinle, iyi dinle.
İyi bakalım.
Nereye?
Böyle motele bakıyorum ya. Kim var kim yok.
Güle güle.
Hadi görüşürüz. Dikkat et. Lan lan!
Has siktir. Adam bana dikkat et dedi, ben ona diyemedim, ondan oldu.
Arkada porno dönüyor biri. Bir de böyle buğulu buğulu geliyor.
Sarp.
Sarp. Aa. Aa. Hadi adamın biraz daha dayan.
Baksana şuraya bir kişi zor giriyor. Hatta iki kişi denedik de çok dar yani.
Evet öyle. Söyleyince böyle seviyorum diyor. Sonra gidiyor eskisiyle barışıyor falan işte orospu çocukları.
Vay orospu evlatları.
Evet.
Bunu kim yapıyorsa ta anasını arvadını sikeyim.
Evet ben de.
Ah. Ayağım takıldı.
Evet.
Göte bak be.
Ananı sikeyim.
Seviyorum Supra'nın götünü ya. Ta uzaktan nasıl görünüyor?
Kimin ne?
Supra'nın götü ya.
Oo.
Ay!
Aa, kız.
Ay, kaydım kalk kaldır beni.
Kalkamıyorum. Kalkamıyorum, kalkamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aşkım.
Aşkım.
Neredesin?
Seviyorum bu hayatı.
Adamım sen ne yapıyorsun?
Bak bu dans stilini geçen gün YouTube'da izledim.
Adamım nasıl bir dans? Çok iyi dostum, çok iyi.
Funny with the money, oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want the paper, the visa, capisha. I'm out like the vapors. Who's the one you call Mister Macho? The head honcho, swift fist like Camacho. I